Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, bir dakika. on bir bin kupa olmama sadece on bir kupa kaldı. İki kere savaş topunu yenersem, yani inşallah yeneriz. Hadi bakalım. Yenersek on bir bin kupa olacağız. on bir bin kupa özel, yani bir on like'ınız yok, on çok ya. beş beş tane like'ını al, like'ınızı alırız yani beş yani. Olmaz mı arkadaşlar ya? Hadi sen. Ah, çekemedim. İlerisini düşündüm ama o geri gitti. Oğlum biz de, ben keşke bir Pam olsaydım ya. Geç Mortis'ten oradan git. Aa, ben de sen çekeyim. Sonra buna helal be. Lan ne, ne yaparsa bu şey yapıyor. Ya. Arkadaşlar bir tane gol yedik. Videoyu başlatmadan önce bir sürü kupa kastım. Şöyle sadece ya Gale'imiz aksesuarımızı boşa çıkarttı. Yenilmem inşallah ya. Allah. Lan nasıl top gitmez? Neyse. Evet, kaç tane yine seksen altı yirmi dört aynen. üç tane maçımız var ama eğer yenilirsek ee, ben nerede Pem'im? Pem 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 pem. Arkadaşlar Pem aldık. Ya, kanala da abone olmayı unutmayın. Haberiniz olsun, yakında e, otuz aboneye ulaşacağız. Şimdi gitti. Mortis bak. Adamın asabını bozma kanki. Hop. Şuraya koyacağım. Polise moderatörü. Helal be. Helal. Haydi. Haydi beyler. Evet. Ya bu arada iki maç da yapmam gerekebilir ha. Birazdan hesaplayacağım şu maç biterse. Ah, vur lan Frank. Adamsın sen. Adamsın Op David. Helal sana, sekiz tane yaptık. seksen. Aynen öyle. Son maç. Son maç arkadaşlar. Yenersek on bir bin kupayız. Yenersek on bir bin kupayız. Evet.
Hadi bakalım. Şu gelsin. Hadi çabuk ya. üç, iki, bir. Hadi. Arkadaşlar e, video önerilerinizde başka video önerilerinizde yani Brawl Stars'tan başka şey istiyorsanız gösterin. Bu arada şu an e, galiba yirmi üç abone falanız. E, eğer şey yaparsak otuz aboneye ulaşırsak manyak bir tane size şey göstereceğim. Deney videoları göstereceğim. Haberiniz olsun yani. O yüzden otuz abone çabuk çabuk olalım. Hadi bakalım. Evet. Haydi. Golü ben atayım. Gol o ya. Gol arkada. Oh! Kendi kalesine attı arkadaşlar. Bir gol olunca bir gol olunca on bir bin kupa olacak. Şöyle polise moderatörünü de koyalım. Hadi bakalım gidelim gidelim gidelim. sekiz bit. Sen git bakayım. Hadi. Haydi lan Rico. Ya nasıl atamaz ya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar kontra atak yiyoruz. Kontra atak yiyoruz. Aa. Hadi. İşte bu. Ben şuraya koyacağım şunu. Rico çünkü şey olursa diye. Ah be. Arkadaşlar biz böyle trolleyelim mi onları böyle? Böyle yapalım. Troll. Duvarla paslaştım. Hayır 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 hayır. Beyler gelin gelin çabuk. Oh be. Helal bize. Bitti bitti maç. Bitti ve arkadaşlar on bir bin kupayız. Arkadaşlar on bir bin kupayız ve evet on bir bin kupayız. on bir bin kupayız. Evet. Mega kutuyu açalım. İnşallah altı yazar. Allah'ım ne olur. Bismillah. beş yazdı. Olsun. Evet arkadaşlar on bir bin kupa olduk. Ee, bir de şunu göstereyim size nerede. Heh. Ben koltuğumu aksladım. İki yıldız gücünü çıkardım. Hadi bay bay. Ee, videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.